Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba sevgili Erişebilir iPhone'cular grubu ve çok değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere tanıtmak istediğimiz program A101 Kapıda uygulaması. A101 Kapıda uygulaması diye özellikle belirtmemin sebebi A101 Alışveriş ve A101 Plus gibi uygulamaların olması. İndirirken A101 Kapıda uygulaması olmasına dikkat edin diye bu uyarıyı yapmak istedik.
Konuşma açık. Bireysel sayfa 3 çizgi 8. Sesli notlar.
Şimdi tanıtıma başlıyorum arkadaşlar.
A101 kapıda. A101 kapıda.
A101 ana sayfasına çift tıklayarak girdim. Şimdi fiske hareketleriyle gidiyorum. Neler var neler yok birlikte bakalım.
Teslimat adresim bireysel. Güler.
Şimdi diyor ki teslimat adresin. Burada benim eklediğim adresi okuyor. Ben burayı geçtim.
En yakın teslimat. Cuma 10-12.
En yakın teslimat zamanını söylüyor. Sipariş verirken siz bu günü ve saati değiştirebiliyorsunuz. Eğer isterseniz.
En az sepet tutarı Türk lirası işareti 75 düşey satır tüm alışverişlerde teslimat ücretsiz.
75 liranın altında siparişi getirmeyeceğini belirtiyor duyduğunuz gibi. Limit 75 liraymış ve teslimat ücreti de yokmuş.
En az sepet tutarı Türk lirası. En az sepet tüm şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Meyve ve sebze.
Şimdi arkadaşlar burada fiske hareketleriyle gidiyorum ve kategoriler burada ana sayfada ve okumaya başladı. Şimdi başa alıyorum.
Tüm şehitlerimizi meyve ve sebze.
Meyve ve sebze.
Haftanın yıldızları. Unlu mamuller ve pastane. Aldın aldın 14 Temmuz. Aldın aldın geçtiğimiz hafta. İçecek. Çok az öde. Atıştırmalık. Gıda ürünleri. Süt ürünleri ve et, tavuk, dondurulmuş ve dondurma. Temizlik ürün, kozmetik ve kişisel bakım. Anne ve bebek. Ev ve yaşam. Mutfak gereçleri. Ofis ve kırtasiye. Elektronik. Ana sayfa.
Şimdi kategorileri bitti arkadaşlar. Bu kadar kategoriler. Ama altta böyle 4-5 tane seçenek var. Size bunları göstermek istiyorum. Ana sayfada ana sayfa şu an seçili olduğu için zaten ana sayfadayız. Devam ediyorum.
Ara.
Ara kısmına daha sonra ayrıntılı değineceğim için şimdi kısaca geçiyorum. Ana ara bölümünde ürününüzü aramak istediğiniz ürünü yazıp aratabiliyorsunuz.
Hesabım.
Hesabım diyor. Buraya çift tıklayalım.
Hesabım.
Şimdi hesabımın içinde neler var?
Hesabım.
Fisk hareketleriyle geziyorum.
Kampanyalar.
Siparişlerim. Siparişlerim.
Siparişlerim dediği yere çift tıklarsanız arkadaşlar geçmişteki siparişlerini görebilirsiniz. Ve ne aldığınızı, kaç aldığınızı buradan bakabilirsiniz.
İptal ve iade işlemlerim.
Buna çift tıklıyorum. Bakalım ne diyecek?
İptal ve iade işlemlerim. Siparişine ait iptal eğik çizgi iade talebini, hesabın büyüktür bize ulaşım menüsünden form doldurarak müşteri hizmetlerimize iletebilirsin.
Diyor arkadaşlar. Biz şu an iptal ve iade yapmayacağımız için geri çıkıyoruz.
Bize ulaşın.
Bize ulaşın kısmında onlara ulaşabilirsiniz.
Sıkça sorulan sorular.
Sıkça sorulan sorularda da herkesin karşılaştığı sorunlar, sorular oluyor. Buna bir çift tıklayayım.
Sıkça sorulan sorular. Alışveriş tutarı en az kaç Türk lirası olmalıdır? Taşıma bedeli ödeyecek miyim? Her sipariş için ayrı taşıma bedeli ödeyecek miyim? Poşet ücretli mi?
Gibi gibi böyle sorular var arkadaşlar. İstediğimiz, merak ettiğimiz soru üstüne çift tıklayarak cevabını duyabiliyoruz.
Siparişim kaç adet poşet ile gönderilecek? Siparişime ürün ekleyebilir miyim? Siparişime ürün ekleyebilir miyim? Oluşturulan siparişlere yeni ürün eklenememektedir. Dilerseniz bu aşamada yeni sipariş oluşturabilirsiniz.
Böyle sorunun cevabını dinliyorsunuz. Daha sonra fiskeyle devam ederseniz yeni sorulara geçiyor arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum, geri gidiyorum.
E-posta değiştirme. Bize ulaşın. Sıkça sorulan hesap ayarlarım. Profilim.
Profilimde özel bilgileriniz var. Telefonunuz, isminiz falan.
Adreslerim.
Adreslerimde eklediğiniz adresler var arkadaşlar. Örneğin teslimat adresi, ev adresiniz, iş adresiniz ya da ne bileyim il dışında anneniz vardır. Ona bir şeyler göndermek istiyorsunuzdur. O adresi eklemişsinizdir. Bu tamamen size kalmış eklediğiniz adresler.
E-posta değiştirme.
E-posta değiştirme önemli arkadaşlar. E-posta değişikliğini buradan yapıyorsunuz. Üye olurken zaten sizden e-posta istiyor. E-posta olmadan üye olamıyorsunuz. Ve bilgiler e-postanıza geliyor. Yani fatura gibi bilgiler.
Kuponlarım.
Kuponların bölümüne ben hiç girmedim arkadaşlar. Ne işe yaradığını da bilmiyorum açıkçası.
Uygulama ayarları. Bildirimler.
Bildirimler kısmında da mesela indirim ya da kampanyalarla ilgili gelen mesajları hangi yolla almak istediğimizi soruyorlar. Örneğin SMS yoluyla, mail yoluyla falan gibi orada anahtarlar var. Onları açık ya da kapalı yapıyorsunuz.
Çıkış yap.
Çıkış yap bölümünde de hesaptan hepten çıkabiliyorsunuz.
Ana sayfa. Ara. Hesabım.
Hesabım bu kadar arkadaşlar.
Kampanyalar.
Kampanyalar. Kampanyaları da size tanıtmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Hemen çift tıklıyorum.
Kampanyalar.
Fakat bizi kötü bir sürpriz bekliyor. O da nedir? VoiceOver kampanyalar bölümünü hiç mi hiç okumuyor arkadaşlar. Hiç erişilebilir bir kısım değil bu A101'in. O yüzden kampanyalar bölümünü kullanamıyoruz. En azından şimdilik.
Ekran soluk.
İleride bir düzeltme yaparsa A101 kapıda uygulaması bilemiyorum ama şu an için bu bölüme hiç bakmanıza gerek yok. Şimdi ana sayfada size son bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar.
Ana sayfa. Ana sayfa.
O da şu.
Ana sayfa.
Ekranın sağ üst köşesinde alışveriş sepeti var. Ben dokunup çekmeyi çok önemsiyorum. Çünkü bazen fiske hareketleriyle oraya gitmek çok zaman alabiliyor. Ya da başka bir yere gitmek. Sayfayı eğer ezberlerseniz benim gibi nerede ne var diye dokunup çekme yoluyla çok daha kısa zamandan tasarruf edebiliyorsunuz.
Ekran soluk. A101 kapıda. A101 alışveriş sepeti.
Duydunuz.
Alışveriş sepeti. Sepetin şu an boş. Alışverişe devam etmek için favori ürünlerini hemen sepetine ekleyebilirsin.
Diyor. Şimdi benim sepetimde ürün olmadığı için bana dedi ki alışveriş sepetiniz boş. Ama eğer ben ürün eklemiş olsaydım bana eklediğim ürünleri ve ne kadar adet ne kadar kilo olduğunu söyleyecekti. İşte atıyorum 1 kilo domates, ne bileyim işte 2 kutu süt vesaire.
Ekran soluk. Sepetin şu an boş. Alışverişe devam etmek için favori ürün.
Bunları bana söyleyecekti arkadaşlar.
Pil gücü %72. Şarj etmiyor. Durum çubuğu öğesi. Et, tavuk ve balık. Konuşma kapalı.
<clears throat> VoiceOver'da bazen fazla konuşuyor, öyle değil mi? Bu kadar arkadaşlar. A101 Kapıda uygulamasının tanıtımı bitti. Diğer bölümde de nasıl alışveriş yapabiliriz bunu göstereceğim.